Ay yaşa be.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Abi nasılsın? Oo, kaymak gibi olmuşsun be. Tam öpmelik olmuş, yemin ediyorum var ya, buralardan ballar akmış ya.
Ya. Ya yine kestirdik ya.
Ya sen niye böylesin abi sen?
Kestiriyoruz, ne yapalım?
Ha, anam tıraş etsin seni.
Ee,
Anam etsin bir kere de. Anam etsin anam. Yapamaz mı?
Ya süt verecek ineği buldun mu?
Ah ah. İllerden ne?
Yapıyor diye temelli karıştırır.
Vallahi gırtlağını keser.
Yok.
Gırtlağını keser yapıyor.
Bırak ondan bana laf etme.
İllerde ne karılar var biliyor musun? Ayak tırnağından başlıyor.
Yok. Yok.
Komple tamam mı? Yok. Bak hayır diyor.
Hayır, hayır.
Yıkıyor yıkıyor. Tıraşını ettiriyor kocasının. Bıyığını kesiyor.
Yok. Yok.
Kaşlarını kesiyor. Her yerini kesiyor. Her yerini.
Bak çokuyor. Çokuyor bak.
Bak. Ta buradan oraya laf yetiştiriyor. Ne yaptın kralım?
Ne yapalım vallahi hiç. Lan kullun kul.
Ne zaman tıraş oldun?
Ne zaman oldum sen yatıyordun.
Ne zaman?
Dün.
Ha dün yatarken. Ha ben niye görmedim seni dün? Dün ya.
Ya.
Dün ay yaşa be.
Ay yaşa.
Aslanım benim be. Yine açmış TV'leri, canlıları, onları bunları. Hayvan çıkacak diye bekliyor.
Çıkmadı ya.
Ah babam benim.
Ben konuşmaları sevmiyorum.
Sevme bırak ya sen.
Bana haberi lazım.
Ha.
Hayvan ne lazım?
En sevdiğin hayvan hangisi?
Çıkmadı ya.
En sevdiğin hayvan hangisi abi?
Aslan.
Of.
Bokuna yaslan.
Oh. <laughs> Ya yine alemde baksanıza dayı kaymak gibi olmamış mı? He. Bu adam öpülmez mi? Jülide Aykut ile sabah şekeri mi diyor? Aha çıktı. Hayvan da yok ama. Aha bu kuş ne kuşu? Kara bakalım abi bu.
Cırıkçı.
Cırıkçı mı? Bizim köyde keklik var mı abi? Keklik var mı bizim köyde keklik?
Var.
Hadi ya.
9 sene keklik gidim.
Ne zaman?
Köyde.
9 tane mi?
Kurdum ben.
Nasıl vurdun?
Lastiğini.
Kuş lastiğini. Avcı mısın abi sen?
Var. Var, avcılık var.
Hay, hay maşallah ya. Zaten ama senin bir şey söyleyeyim mi babam? İzlediğin aslanlardan da belli. Yani senin bir avcılık yeteneğin olduğu her yerden, her halükardadan belli olan insansın sen. Ya bazıları bilmiyorum böyle sallar da biliyorsun adam diyor ki bir geyik vurdum diyor. Bir bacağını bir omzuma, bir bacağını bir omzuma. O arada karısı arıyor. Efendim hayatım diyor. Karısı da diyor ki gereken 2 tane ekmek al diyor. Tamam hayatım. Dönüyor. Sonra diyor vurdum vurdum.
Hay yaşa be.
<laughs> Ya o kral adam ya. Kral. Seninki ben gelmeyince kahvaltı yapmamış.
He?
Kahvaltıya beklemiş beni.
Kimi?
Beni.
Bekler.
Seni?
Beni beklemez. Ben yesem de olur, yemesem de olur.
Olmaz.
Yok.
Ya bırak şimdi her sabah şeyini yapıyor.
Aklına bile gelmez.
Adı neydi?
Aklına bile gelmez.
Çorbanı yapıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Sen de bir alemsin.
Ya onu da yapmasın madem. Yüze kakarsa yapmasın.
Yüze kalkma yapmıyor adam zaten.
Aç karnını bir insan doyunur nerede olursa olsun.
Oh babam of.
Ben ona tenezzül etmiyorum ama işte bunlarda yok öyle bir.
Ne yapacaksın?
Bana yakın olacak lokanta. Börek, mörek, şu bu istemem.
Her gün nasıl yiyeceksin? Para mı gider? Bir yemek olmuş 250 lira.
Yakın olacak.
He?
He?
Her gün para mı yeter onu? Sende o zaman kunduz gibi para var.
Ya
Nasıl bir paraymış bu?
500 lira harcasam yeter.
Günlük.
Yok, günlük 100 lira, 50 lira. 50 lira bir mi doyururum ben karnımı.
50 liraya yemek mi var baba ya?
Var, var, var.
Nerede?
Adapazarı'nda, Çarşamba'da, Ok Meydanı'nda, Kadıköy'ünde bir dürüm girsen 30 lira ne olacak?
Bir dürüm 150 lira.
Yok.
Nasıl yok ya? Ya biz her gün dışarıda yiyoruz ya.
30 lira.
Mecburen. Kral alem ya. Vallahi alem. Aha bu ne?
Tikenli porsuk.
Kirpi bu, kirpi.
He?
Kirpi ya.
Tikenli porsuk ya. Yavruları da var.
Allah Allah. Bak.
Şimdi ne o arıyor biliyor musun?
Ne?
Kerem arıyor. Kabak arıyor. Tatlı bir şey yiyecek.
Tatlı o.
Otları yemiyor bak.
Otlar niye mi?
Seçiyor.
Allah Allah.
Aç kaldı mı yiyecek mecbur.
Ha yiyor bir şey.
Yer.
Bak. Bak o da oynuyor. Görüyor musun? Anasıyla oynuyor. Allah Allah. Ah babam benim. Her şeyi de biliyorum. Vallahi maşallahın var sende. Her şey bak emecek baba baba baba. Aa. Emiyor görüyor musun?
Kral adam. Neyse. Kahvaltımızı yapacağız bakalım. Bugün hava yine. Dün gece çok yağmur yağdı.
He?
Dün gece çok yağmur yağdı.
Yağdı. 9 kilo yağdı.
Bak. Solucan yiyorlar.
Yer. Solucan tatlıdır.
Eyvah eyvah eyvah. Ha bu.
Aha da yakalarsa girmedim.
Aa. Tilki ya yer mi bu? Tilki bunu.
Tikenine batar diye yiyemez.
Bak nasıl bakıyor baba.
Bakar.
Kokusunu aldı ha. Bak geliyor. Bu adam benim babam. Dokuz köşeli kasketiyle. Bu adam benim babam ey. Maşallah maşallah maşallah. Bak her yere giriyor ya. Ha, oradan bak böcekler buluyor.
Böcekleri de yer. Ne bulursa yer. Hiç affetmez.
Vay be. Bak orayı boşaltıyor ilk önce, görüyor musun? Bak yapraklar alıyor. Bak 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 bak.
Gece 12'den sonra çıkar. Gündüz çıkmaz.
Bak oraya yaprakları bak o bırakıyor. Bak çocuklar alıyor. Bak bak bak. İşleve bak bak.
Yer, yer.
Allah Allah.
Yarpakla tatlıdır.
Yarpakları yemiyor. Çıkartıyor yarpakları. Ha, yatmaya yer aradılar ha. Eyvah eyvah. Hemen de uyudu bak senin gibi bak. Kafasını koyar koymaz uyudu ya. <laughs> Ya adam. Adam sen ne yapıyorsun adam? Neyse. Hadi ben kaçar. Şu üstümü değiştireyim de bir iki lokma bir şey yiyeyim. Yoruldum zaten. Beni seviyor musun?
Çok seviyor.
Ben de seni çok seviyorum.
Çok seviyor.
Allah emanet ol. Allah'ım yar ve yardımcın olsun inşallah.
Allah razı olsun.
Mutluluğun daim huzurun bol olsun.
Allah'ım ya. Amin.
Allah'ım senin gibi başımızdan eksik etmesin babalarımızı.
Amin. Yok, bir adım evvel gidiyor.
İyi ki varsa Allah korusun, olmaz.
Yok, gidiyor.
Olmaz öyle bak bu.
İstemiyorum.
Ya böyle söyleme.
Yok, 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 yok.
Bak o zaman ben de bir şey söylerim. O zaman ben de bir şey söylerim.
Sen söyleme.
O zaman sen de söyleme.
Söyleme.
Hayır söyleme. Tamam de.
Senin daha şeyin burnunda.
Söyleme. Söyleme o zaman sen de söyleme. Tamam de.
Tamam.
Tamam hadi. Allah'ım yar ve yardımcın olsun hadi.
Hadi güle. Hadi güle güle.
Hadi görüşürüz.
Hadi güle.
Güle güle. Sen ne dedin keklik bir şey söyledin bana. Hı? Demin bir şey söyledin. Ne söyledin bana?
Unuttum ben.
Efendim?
Unuttum.
İyi peki. Hadi bakalım.